Amplifikatörlerin elektronik uygulamalarında birçok alanda kullanıldığını görmekteyiz ve biliyoruz. Op-amp'lardan küçük sinyal, büyük sinyal, RF amplifikatörleri ve güç amplifikatörlerine kadar farklı amaçlar için üretilmiş birçok amplifikatör çeşidi vardır. Temel olarak girişine uygulanan bir sinyalin işlenerek çıkışa aktarılması görevini üstlenir. Amplifikatörler sadece ses yükselteçlerinde kullanılmazlar. Kuplaj devrelerinde, radyo frekans devrelerinde amplifikatörler ve birçok elektronik uygulamada amplifikatörlerden faydalanmaktayız. Amplifikatör sınıflarını detaylı incelemeden önce çeşitli amplifikatörlere göz atalım. AC kuplaj amplifikatörleri bir devrede DC seviyedeki gerilim değerini AC sinyalin kullanıldığı bölüme geçişini izole etmek amacıyla kullanılan AC'de çalışacak devre elemanlarına sadece AC sinyalin geçişini sağlayan amplifikatör çeşididir. DC kuplaj amplifikatörleri. DC kuplaj amplifikatörlerinde DC gerilim izole edilmeden bölümler arasında hem AC hem de DC sinyal birlikte çalışması imkanını sunar. Küçük sinyal amplifikatörleri 1 volt ve daha küçük genlikteki sinyallerin yükseltilmesi ve gürültü etkisinin azaltılması amacıyla kullanılır. Büyük sinyal amplifikatörleri girişine uygulanan sinyal 1 volt ve 100 volt arasında gerilim akım seviyesini arttırmak amacıyla kullanılır. Ses frekans amplifikatörleri duyulabilen ses frekans bandındaki 20 Hz ile 20 kHz arasındaki ses bandı ses sinyallerinin yükseltilmesi amacıyla kullanılır. Geniş bant amplifikatörler. Geniş bant amplifikatörler birkaç Hz'den megahertz seviyelerine kadar ki bant aralığında sinyalleri güçlendirmek amacıyla kullanılır. Radyo frekans amplifikatörleri. Bu amplifikatörler radyo frekans olarak adlandırılan yüksek frekanslarda ki bu frekanslar 100 kHz ile GHz seviyelerinde çalışmaktadır. Bir amplifikatörü temsil etmek için iki giriş, iki de çıkış terminali bulunan şekildeki blok diyagramdan faydalanırız. Çıkış sinyali giriş sinyaline göre yükseltilmiş olarak elde edilebilir. Genellikle ideal amplifikatörlerin 3 ana özelliği vardır. Giriş direnci Rin, çıkış direnci Rout ve amplifikatörün kazancı olarak bilinen kazanç gain. İdeal amplifikatör modeli ve desibel kavramı. Bu modele göre kazanç giriş ve çıkış sinyaller arasındaki farktır. Genellikle giriş sinyalinin ne kadar yükseltildiğini belirtir. Örneğin amplifikatörün girişine uygulanan 1 voltluk bir sinyalin çıkışta 100 volta yükseltilmesi kazancın 100 olduğunu göstermektedir. Kazanç hesabı için çıkış değerinin giriş değerine bölünmesi yeterlidir. Amplifikatörün kazancını çıkış sinyalinin giriş sinyaline bölünmesi olarak hesapladık. Burada ölçülebilecek 3 kazançtan bahsedebiliriz. Gerilim kazancı AV, akım kazancı AI ve güç kazancı AP'dir.
Bir amplifikatörde gerilim kazancı çıkış geriliminin giriş gerilimine oranıyla hesaplanır. Akım kazancı da benzer şekilde çıkış akımının giriş akımının oranıyla hesaplanır. Bir amplifikatördeki güç kazancı ise gerilim kazancının akım kazancıyla çarpılması olarak hesaplanır. Amplifikatörlerde güç kazancı ya da güç seviyesi desibel ile ifade edilir. Bel, onluk sistemde logaritmik bir birimdir. Bel ifadesi oldukça büyük değerler ifade ettiğinden 1 bölü 10 değerinde olan desibel ifadesi kullanılır. Buna göre gerilim, akım ve güç kazançlarının desibel cinsinden gösterimi aşağıdaki gibidir. Gerilim kazancı AV 20 log AV, akım kazancı AI 20 log AI ve güç kazancı AP 20 log AP formülleriyle hesaplanır. Desibel kavramı sadece elektronikle ilgili bir ölçü birimi değildir. Aslında ölçü birimi olarak diğer amper, volt, ohm gibi birimlerden farklıdır. Burada desibel kavramının izafi bir büyüklüğü ifade ettiğini inceleyeceğiz. Şöyle ki, bir amplifikatörün girişindeki sinyalin büyüklüğü ile çıkışındaki sinyalin büyüklüğü o amplifikatörün kazancını temsil eder. Bu kazancı biz desibel cinsinden ifade etmek istediğimizde örneğin çıkış sinyalinin genliği 20 volt, giriş sinyalinin genliği ise 10 volt olsun. Bu amplifikatörün desibel cinsinden gerilim kazancı AV 20 bölü 10 değerinden 2 olarak gerilim kazancını buluruz. Ancak desibel cinsinden gerilim kazancını hesaplamak istediğimizde AV eşittir 20 log AV. Bu değerde yerlerine koyduğumuzda 20 çarpı log 2 değeri 6 desibel olarak hesaplanacaktır. Görüldüğü üzere bu amplifikatörün kazancı 6 desibel. Pozitif olması çıkış genliğinin giriş genliğinden yüksek olduğunu, yani amplifikatörün bir yükseltme işlemi gerçekleştirdiğini belirtir. Benzer şekilde eğer ki çıkış genliği giriş genliğinden düşük olacak bir devrede, örneğin filtre devrelerinde bu değerin negatif çıkması olasıdır. Bu durumda kazancın değil kaybın olduğunu görmekteyiz. Akım veya gerilimde sonucun pozitif ya da negatif olması polarizasyonun, yani akımın yönünün değiştiğini ifade ederken desibel kavramında kayıp ya da kazancı ifade eder. Akım, gerilim veya direnç ölçüm yaparken sıfır değeri ölçülen büyüklüğün mevcut olmadığını belirtirken desibel kavramında sıfır değeri ise giriş ve çıkış arasındaki sinyalin büyüklüğünün eşit olduğunu ifade eder. Desibel değerinin birbirinin katları şeklinde artırıp azaltmazlar. Örneğin devreden geçen akım 1 amperden 2 ampere yükseldiğinde 2 kat akım arttığını biliriz. Fakat bir amplifikatörün çıkış genliğinin 2 volttan 20 volta yükseltilmesiyle kazancın 6 desibelden 26 desibele çıkması sağlanmış olur.
Giriş bölümünde de bahsettiğimiz üzere amplifikatörler güç ya da gerilim kazançlarına göre genel olarak ikiye ayrılırlar. Bunlar küçük sinyal yükselteçleri ve büyük sinyal yükselteçleridir. Küçük sinyal yükselteçlerinin girişine uygulanan gerilim ya da ses sinyalleri mikrovolt seviyelerinde olup preamplifikatörler olarak da bilinirler. Diğer büyük sinyal yükselteçleri ise ses amplifikatörleri ya da anahtarlamalı güç amplifikatörleri olarak bilinirler. Bu amplifikatörlerin girişine uygulanan sinyaller genellikle preamplifikatör tarafından yükseltilmiş sinyaller olup çıkışında ise yüksek ses verebilecek hoparlörleri sürmek için kullanılır. Bir ideal amplifikatörün temel özellikleri şunlardır. Amplifikatörün kazancı giriş geriliminden bağımsız olarak sabit bir değerde kalabilmelidir. Kazanç çalışma frekansından etkilenmemelidir. Çalışma frekansı aralığındaki tüm frekanslarda aynı oranda yükseltme işlemi sağlanmalıdır. Amplifikatörün kazancı çıkış sinyaline gürültü eklememelidir. Giriş sinyalindeki herhangi bir gürültüyü filtrelemelidir. Sıcaklık değişimiyle amplifikatörün kazancı etkilenmemelidir. İyi bir sıcaklık stabilitesine sahip olmalıdır. Uzun süre çalıştığında dahi kazancı sabit kalabilmelidir. Amplifikatörler genellikle girişine uygulanan bir sinyal çıkışa güçlendirerek aktarır. Lineer amplifikatörler giriş sinyaline mümkün olduğunca benzer şekilde çıkış sinyali oluşturur. Lineer olmayan amplifikatörlerde ise giriş sinyali ile çıkış sinyali arasında farklılıklar bulunabilir. Bildiğiniz üzere ortak emiter bağlı transistör devresinde transistör aktif bölgede çalışmakta ve giriş sinyali base ucuna uygulanmaktaydı. Böylece giriş sinyali çıkışa herhangi bir kayıp olmadan aktarılmaktaydı. Lineer bir amplifikatör devresi de benzer şekilde çıkış elde etmektedir. Pratikte bir amplifikatörün lineerlik derecesi ise uygulanan giriş sinyalinin genliğine, sapma miktarına ve bazı faktörlere bağlıdır. Bununla birlikte amplifikatörlere uygulanan giriş sinyalinin seviyesi belirli bir eşik değerini aşarsa lineerliği bozulabilir. Giriş sinyali bu şekilde uygulanmaya devam ederse çıkış sinyalinde bozulmalar meydana gelecektir. Transistörde olduğu gibi amplifikatörün çıkışında bulunan aktif elemanın bağlantı şekline göre uygulanan giriş sinyali çıkışta değişime uğrayacaktır. Bu sebeple amplifikatörün çalışma modları farklılık gösterir. Geleneksel amplifikatörler bu çalışma modlarına göre A, B, C ve AB şeklinde sınıflandırılmışlardır. Bu sınıflandırmalarda giriş sinyali lineer bir şekilde yükseltildiğinde düşük verim elde edilirken lineer olmayan bir şekilde yükseltildiğinde yüksek verim elde edilebildiğini göreceğiz.
Bu sınıflandırmalarda bir sınıf amplifikatörü iyi, diğerini kötü olarak değerlendirmek pek doğru olmayacaktır. Bu durum plakların ve lambalı amplifikatörlerin neden zevk sahibi özel insanların vazgeçilmezi olduğunun bir göstergesidir. Müzik sadece yüksek ses, bas ve tizden oluşmaz. Gerçeğe yakın olan her ses dinleyicisini o derece kendine bağlar. Amplifikatörü genel olarak iki grup altında sınıflandırabiliriz. Birinci grup amplifikatörler az önce belirtilen geleneksel A, AB, B ve C sınıfı klasik kontrolü yükseltme işlemi gerçekleştirirken bu yöntemde sinyali yükseltmek için kullanılan transistör doyum ve kesim çalışma modları arasında bir yerde çalışacaktır. İkinci grup amplifikatörler ise daha yeni bir teknoloji ile kontrol işlemini gerçekleştiren anahtarlamalı mod amplifikatörlerdir. Bu amplifikatörler sınıflandırılması D, E, F, G, S ve T ile belirtilmiştir. Bu amplifikatör grubunda ise transistör gibi bir devre elemanı ile yükseltme işlemi gerçekleşir. Fakat klasik kontrol yöntemine göre transistör ya doyum ya da kesim modunda çalıştırılır. Bu işlemi sağlamak için PWM olarak adlandırılan sayısal kontrol yönteminden faydalanılır. Günümüzde birçok amplifikatör halen klasik yöntemi kullanan birinci grup için üretilmektedir. Başlıca amplifikatör sınıfları şu şekildedir. A sınıfı lineer çıkış elde etmek istendiğinde kullanılır. Giriş sinyali aynen çıkışa aktarılır fakat verim %40'tan düşüktür. B sınıfı verim açısından A sınıfı ile benzerlik gösterir. Maksimum teorik verimi %70'tir. Bunun sebebi yükseltme işlemini giriş sinyalinin yarım cycle'ında iletime geçen devre elemanı ile sağlanmasıdır. AB sınıfı verimlilik açısından B ve A sınıfı arasında yer alır. Fakat giriş sinyalini çıkışa aynen aktarmada A sınıfı kadar başarılı değildir. C sınıfı giriş sinyalinin çok küçük bir bölümünü yükselterek çıkışa aktarır. En verimsiz amplifikatör sınıfıdır. D sınıfı A, AB ve B sınıf amplifikatörlere göre daha yüksek verim sağlayan, kullanıldığı anahtarlama yöntemi sebebiyle dijital olarak da adlanan, günümüzde sıklıkla kullanılan amplifikatör çeşididir. A sınıfı amplifikatörler basit tasarım nedeniyle en çok kullanılan amplifikatör çeşitlerinden biridir. Distortion denilen sinyaldeki bozulma seviyesinin düşük olması ve bahsedeceğimiz amplifikatör çeşitleri arasında en kaliteli sesi vermesi nedeniyle A sınıfı en iyi sınıf olarak isimlendirilmiştir. En yüksek linearite seviyesine sahip olması ve transfer karakteristiği eğrisi üzerinde çalışması A sınıfı amplifikatörleri diğerlerinden üstün kılan özellikleridir. Genellikle A sınıfı amplifikatörlerde tek transistör, BJT-FET gibi yükseltme görevini yerine getirir. Şekilde gösterildiği üzere ortak emiter bağlantısı modunda kullanılır. Bu sebeple giriş sinyali olmasa dahi üzerinden akım geçecektir. Çıkış katında BJT MOSFET gibi bir devre elemanı bu şekilde kullanmanın dezavantajı ise transistör hiçbir zaman tam olarak kesime ya da doyuma gitmez. Sürekli olarak çalışır halde kalır.
Q çalışma noktası şekilde gösterilmektedir. Yük çizgisinin orta noktasında yer alır. B sınıfı amplifikatörler. B sınıfı amplifikatörler A sınıfı amplifikatörlere göre meydana gelen verimlilik ve ısınma problemlerini daha da azaltan yöntemler kullanılarak geliştirilmiştir. Temel olarak B sınıfı amplifikatörlerde eşlenik iki transistör kullanılır. Şekilde gösterilen devrede B sınıfı bir amplifikatörün devre şeması ve giriş sinyalinin çıkış sinyali ile karşılaştırılması görülmektedir. Push-pull olarak bilinen bu yöntemde transistörlerin her biri giriş sinyalinin yarım cycle'ını yükseltmekle görevlidir. Böylelikle giriş sinyali olmadığında her iki transistör de kesimde olacağından boşta çalışan devre elemanı olmayacaktır. Bu durumda güç kaynağından çekilen güç aynı işi yapan A sınıf amplifikatörlere göre daha az olacağından verim de artmış olacaktır. Bununla birlikte verimliliği arttırmak için kullanılan ikinci transistör amplifikatörün maliyetini az da olsa arttırır. B sınıf amplifikatörün çalışmasında giriş sinyali pozitif cycle'dayken base ucu pozitif kutuplanan NPN transistörü iletime geçirecektir. Giriş sinyali PNP transistörü ise kesime götürmektedir. Benzer şekilde giriş sinyali negatif cycle'dayken de PNP transistörü iletimde, NPN transistör kesimde olacaktır. Böylece giriş sinyalinin her cycle'ında sadece bir transistör iletime geçer. Çıkış sinyali birbirini tamamlayan iki sinyalin birleşiminden oluşur. B sınıf amplifikatörlerin iletim açısı 180 derecedir. Push-pull design olarak adlandırılan bu yöntem ile A sınıfından daha etkin çalışan B sınıfı amplifikatörler elde edilmiştir. Buna rağmen giriş sinyalinin sıfır noktasından geçişlerinde transistörlerin kesime gittiği anlarda artı 0.7 ve eksi 0.7 volt aralığında giriş sinyali çıkışa aktarılamayacaktır. Çıkış sinyalinde bu sebepten bir bozulma meydana gelecektir. Transistörün çalışmasından hatırlayacağımız üzere base emitter arasındaki gerilim 0.7 volt aştığında transistör iletime geçer. Bu durumdan dolayı B sınıf amplifikatörlerin verimli çalışmasının yanında hassasiyet ilgili bir dezavantaj ortaya çıkmıştır. Dikkat edileceği üzere şekilde görülen Q noktası 0 noktasında yer alır. Q noktasını eğer ki ileriye doğru bir noktaya taşıyabilirsek, yani transistörün iletime veya kesime geçtiği noktanın yerini değiştirebilirsek, transistör kesimde kaldığı süreyi de kısaltmış oluruz. Böylece çıkış sinyalindeki bozulmalar da kısmen azaltılmış olur. Bu amaçla transistörlerin Q noktasını yerini değiştirmek için dengeleme amacıyla direnç ya da diyot kullanılır. Bu şekilde elde edilen amplifikatörler ise AB sınıfı olarak adlandırılır.
AB sınıfı amplifikatörler. B sınıf amplifikatörlerde meydana gelen sinyal geçişlerindeki bozulmayı önlemek amacıyla AB sınıf amplifikatörler geliştirilmiştir. AB sınıfında aktif transistörün iletim açısı 180 dereceden büyük, 360 dereceden küçüktür. Yani transistör giriş sinyalinin yarım cycle'ından tam cycle'a kadar olan bir bölümünü iletir. Bunun anlamı her iki transistör de aynı anda kesime gitmeyecektir. Böylece geçiş anında meydana gelen bozulmalar da engellenmiş olur. Şekilde AB sınıf amplifikatörün devre şeması ve giriş çıkış sinyalinin karşılaştırması görülüyor. B sınıfı devreye benzerlik gösterse de iki diyot üzerinden giriş sinyalinin uygulanması AB sınıfının farklılığıdır. Devrenin çalışmasını incelersek giriş sinyali D1 ve D2 üzerinden Q1 ve Q2 transistörlerine uygulanır. Giriş sinyalinin pozitif cycle'ında Q1 transistörün iletime geçmesi için gerekli VBE gerilim değerinin 0.7 volt üzerinde olması gerekir. Aynı şekilde Q2 transistörün iletime geçmesi için de VBE geriliminin değerinin eksi 0.7 volt altında olması gerekir. Bu şartlar giriş sinyalinin olduğu süre boyunca R1 ve R2 direnci ile gerekli polarmalandırma sağlanacaktır. Böylece Q1 ve Q2 transistörünün aynı anda kesime gitmesi engellenir. Push-pull olarak çalışan transistörlerin Q noktası B sınıfına göre yaklaşık 0.7 voltluk bir değer ileri kaymıştır. Bu sayede transistörün kesime gittiği anlar çakışmamaktadır. Her iki transistör de aynı anda kesime gitmesi engellendiği için çıkış sinyalindeki bozulma da kısmen engellenmiştir. AB sınıf amplifikatörün avantajları sinyal geçişlerinde bozulmanın olmaması, çıkış sinyalinde gürültü, uğultunun B sınıfına göre daha az olması, dezavantajı ise B sınıfıyla karşılaştırdığımızda verimliliğinin de az olması. Yükün doğrudan bağlandığı AB sınıfı devrelerde yük üzerinde DC gerilim bulunacaktır. Kapasitif kuplaj ile yükün bağlandığı devrelerde ise çıkıştaki DC gerilim engellenebilir. Ancak ağır yüklü devrelerde pratik bir çözüm olmayacaktır. C sınıfı amplifikatörler A, AB ve B sınıfı yükselteçlerde çıkış sinyalinin fazı ve genliği giriş sinyalinin genliği ve fazına bağlıdır. Bununla birlikte C sınıfı amplifikatörlerde transistörün polarmalandırılmasından dolayı iletim açısı 180 dereceden azdır. C sınıfı amplifikatörler A, AB ve B sınıflarına göre çok daha verimli çalışmaktadırlar. Radyo frekans vericilerinde özellikle sinyalin aktarılmasının yüksek veriminden dolayı tercih edilirler. Bu avantajın yanında lineerliği ise oldukça düşük ve çıkış sinyalindeki gürültü oranı oldukça yüksektir. Bu dezavantaj sebebiyle ses yükselteçlerinde C sınıfı amplifikatörler tercih edilmez. C sınıfı amplifikatörün iletim açısı 180 dereceden düşüktür. Genel olarak 90 ile 150 derece arasındadır. Bunun anlamı çıkış akımı sadece belli bir süre boyunca kısa pulse şeklinde olacaktır.
Bu durumda yükseltilen sinyal nasıl tamamlanacak? Bu sorunun cevabını tank devresi olarak da bilinen LC rezonans devresi verecektir. Şekilde C sınıf amplifikatörün polarmalandırılması gösterilmektedir. Transistörün base ucu direnç yardımıyla GND'ye bağlanmıştır. Harici bir besleme gerilimi uygulanmamaktadır. RF sinyali direkt olarak transistörün base ucuna uygulanır. Giriş sinyalinin pozitif cycle'ında transistör iletime geçer, negatif cycle'ında kesime gider. B sınıfının çalışmasına benzer bir durumla karşılaşmaktayız ancak aynı durum değil. Giriş sinyalinin genini 0.7 volt olana kadar çıkış sinyali elde edemeyiz. Bunun anlamı giriş sinyalinin 180 derecelik kısmından daha az miktarda çıkış sinyali alacağımızdır. Giriş sinyali ile iletime ve kesime giden transistör yükseltme işlemi yapılır. Kolektör ucuna bağlanan bir tank devresi, LC devresi ile çıkışa aktarılan yarım cycle'lık sinyali sinüzoidal tamamlanması sağlanır. Şöyle ki, şekilde görüldüğü üzere kolektördeki yarım cycle'lık sinyal tank devresi ile C kondansatörünü şarj eder. Bu esnada transistör kesime gittiğinde C üzerindeki yük L üzerinden deşarj olur ki böylece çıkış ucunda sinüzoidal sinyalin negatif cycle'ında oluştuğunu görüyoruz. Burada önemli olan tank devresinin rezonansa girdiği frekans haricindeki frekansların çıkışa aktarılmayacağıdır. Bu durumda rezonans frekansını L ve C değerleri belirleyecektir. Bunun için formülümüz Fr eşittir 1 bölü 2 pi kök LC. Temel özellikleri. Bu bölümde amplifikatörlerin temel özelliklerini inceleyeceğiz. Bunlar amplifikatörlerin giriş ve çıkış dirençleri, frekans cevabı, band genişliği, faz kaydırma ve negatif geri beslemedir. Bu özellikler sayesinde amplifikatörün karakterini ve analizini net bir şekilde gerçekleştirebileceğiz. Giriş direnci ve çıkış direnci. Bir amplifikatörün giriş direnci, giriş geriliminin giriş akımına oranı ile açıklanır ve ohm cinsinden ifade edilir. Amplifikatör frekans aralığında orta band olarak adlandırılır. Çalışırken giriş direnci oldukça yüksektir. Bazı durumlarda giriş reaktansı önemli hale gelebilmektedir. Bu durumda giriş direnci yerine giriş empedansı ifadesi kullanılır. Çıkış direnci ise açık devre çıkış geriliminin kısa Kısa devre çıkış akımına oran olarak ifade edilir. Bu direnç amplifikatörün iç direncidir ve harici olarak bağlanan bir yük direnci ile karıştırılmamalıdır. Giriş direncinde olduğu gibi amplifikatörün çıkış direnci de yüksektir ve bu çıkışa güvenle pasif devre elemanı bağlayabiliriz. Eğer ki çıkış direnci yüksek değil ise çıkış direnci yerine çıkış empedansını kullanabiliriz. Şekilde giriş direnci ve çıkış dirençlerinin giriş ve çıkıştan bakıldığında nasıl göründüğü ifade edilmiştir. Bu dirençler amplifikatöre sinyal uygulandığında görebileceğimiz değerlerdir. Amplifikatör çalışmazken ölçebileceğimiz değerler değildir. Frekans cevabı. Amplifikatörler ve filtreler geniş kullanım alanı olan elektronik devrelerdir. Girişine uygulanan sinyaller yükseltme ve filtreleme işlemleri yaparlar. Amplifikatörler kazanç üretirlerken filtreler ise sinyalin frekansına sadık kalarak genliğini ve veya faz özelliklerini değiştirebilirler. Bu devrelerde dirençler, bobinler ve kondansatörler gibi pasif devre elemanları kullanılır ve bunlar arasındaki ilişki devrenin frekans cevabı karakteristiğini etkiler. AC devreleriyle çalışırken şebeke frekansının sabit 50 Hz olduğunu bildiriyoruz. Amplifikatör ve filtre devreleri gibi lineer bir AC devrenin cevabını incelerken AC veya sinüzoidal giriş sinyalinin genliğini sabitken frekansı değiştirilebilir. Bu devreler frekans cevabı analizinde kullanılabilir. Frekans cevabı elektrik veya elektronik devrelerinin çıkış kazancını ve faz değişimini belirli bir frekansta veya belirli bir aralıktaki frekanslarda birkaç bin megahertz ile birkaç hertz arasında tam olarak görmemizi sağlar. Devrenin tasarım karakteri buna bağlıdır. Genelde bir devrenin veya sistemin frekans cevabı analizi kazancının grafiğinin çizilmesiyle gösterilir. Her frekanstaki devrenin kazancı veya kaybını bilmemiz, devrenin farklı frekanslardaki sinyallerin ne kadar iyi ya da kötü cevap verdiğini anlamamızı sağlar. Frekans cevabı grafiğini çizerken dikey eksen büyüklük olarak kazancı, yatay eksen ise frekansı temsil eder. Yatay düzlem genellikle logaritmik ölçek ile belirtilirken, dikey eksen ise genellikle desimal bölümlere ayrılmış lineer ölçek ile gösterilir. Sistem kazancı pozitif veya negatif olabilir. Y ekseni her ikisini de temsil eder. Elektronikte logaritma veya log üslü sayıların işlevlerin tersinin hesaplanmasında kullanılır. Örneğin log 2 16 ifadesi 4 sayısına eşittir.
Bu işlemde 16 sayısının 2 tabanda logaritması 4'tür. Genellikle 10 tabanında yaptığımız işlemler basit logaritma olarak bilinir. Bode plot veya Bode çizimi olarak bilinen bu yöntem ile frekans cevabının x ekseninde frekansı gösterirken basit logaritmadan faydalanırız. Bu yöntemde x ekseni log 10 ölçeğinde bölümlere ayrılmıştır. Her bölüm 0,01, 0,1, 1, 10, 100, 1000 şeklinde frekansları temsil eder. Bu şekilde frekans gösterimini ise dekat olarak adlandırırız. Şekilde bir devrenin frekans cevabı gösterilmiştir. Grafiği incelediğimizde giriş sinyali frekansının değişmesiyle çıkışın nasıl değiştiğini görülmektedir. Buna göre devrede maksimum güç veya kazancın elde edildiği değer 0 desibel iken kazanç eksi 3 desibel olduğunda çıkış gücü %50 olmaktadır. Devrenin band genişliği ise FL ve FH aralığıdır. Böylece belli bir frekanstaki giriş sinyali için desibel cinsinden kazancını kolaylıkla frekans cevabına bakarak belirleyebiliriz. Bode çizimi frekans cevabının logaritmik olarak gösterimidir. Birçok amplifikatörün frekans cevabı 20 Hz ile 20 kHz aralığındadır. Bu frekans aralığı amplifikatörler için band genişliği olarak ifade edilir. Frekans noktalarından FL ve FH alt kesim ve üst kesim frekansı olarak ifade edilir. Bu frekanslarda devrenin kazancı düşmektedir. Bu frekanslardaki devrenin kazancı eksi 3 desibel olarak ölçülür. Band genişliği FH eksi FL formülü ile ifade edilir. Desibel kavramı 1 bel değerinin onda biridir. Kazancı ölçmek amacıyla 20 log 10 tabanında A formülü ile ifade edilir. A, desimal cinsinden kazanç değeridir. Frekans cevabı eğrisinde y ekseni üzerinde gösterilir. 0 desibel maksimum çıkışın alındığı, yani giriş sinyalinin çıkışa kayıpsız olarak aktarıldığı anda elde edilir. Bode çiziminde iki kesim frekansını görmekteyiz. Çıkış 0 desibelden eksi 3 desibele kadar sabit bir oranda düşmektedir. Tüm birinci sıralı amplifikatör ve filtre devrelerinde bu sabit oran 20 desibel bölü dekat olarak tanımlanmıştır. Bu değerin eşdeğeri ise 6 desibel oktavdır. Bu değerler devrenin sırasıyla çarpılır. Eksi 3 desibel frekans noktasında çıkış kazancı maksimum değerin %70.71'i kadar azalır. Başka bir deyişle eksi 3 desibel noktasında çıkış kazancı maksimum sistem kazancının 0.707'si kadardır. Eksi 3 desibel noktasında maksimum çıkış gücünün, yani 0 desibel noktasındaki gücün yarısı kadar güç elde edilir.
Gerilim kazancı 20 log 10 tabanında AV, akım kazancı ise 20 log 10 tabanında AI ve güç kazancı ise 10 log 10 tabanında AP formülleriyle hesaplanır. Bu formüllerde dikkat edilmesi gereken konu 20 çarpanı 10 desibelin 2 katı değildir. Konunun başlangıcında belirttiğimiz üzere desibel üstel olarak artan ve azalan değerler olduğu için hesaplamalarda dikkat edilmesi gerekir. Son olarak desibel değerinin pozitif çıkması kazancın arttığını, negatif çıkması ise kazancın azaldığını ifade eder. Faz kaydırma işlemi giriş sinyali ve çıkış sinyalinin gerilimlerinin açıları arasındaki farkın ölçümü ile hesaplanır. Genellikle bu değerin sabit olması amplifikatörlerde aranan bir özelliktir. Geleneksel tek transistörlü amplifikatörlerde faz kaydırma açısı 180 derece veya 360 derecedir. Negatif geri besleme. Birçok pratik amplifikatör devresinde negatif geri besleme kullanılır. Kazancın hassas bir şekilde kontrolü, distorsiyonun azaltılması ve bant genişliğinin artırılması amacıyla kullanılır. Çıkışın küçük bir kısmı girişe uygulandığında kazanç kontrol edilebilir şekilde azaltılmış olur. Geri bildirim miktarı tüm kazanç değerini belirler. Bu şekilde çıkıştan alınan sinyalin girişe uygulanmasıyla kazançta azalma meydana getiren geri besleme türüne negatif geri besleme denir. Benzer şekilde çıkıştan alınan sinyalin girişe uygulanarak kazancın artırılması işlemine ise pozitif geri besleme denmektedir. Bu geri beslemeler osilatör devrelerinde sıklıkla kullanılır. Şekilde negatif geri besleme devresinin blok diyagramı görülmektedir.